Kahvaltımızda, soframızda katıktır. Yağını yemeğimizde kullandırırız, tatlandırırız. İlacımıza ham madde yaparız, sağlıktır. Kısacası zeytin hayattır.
kırk bin yıllık zeytin ağacı yaprağı fosilleri zeytin hakkında tarihe ışık tutarken üç bin yıllık zeytin ağacı zeytinin gücünü simgeliyor. İnsanlığa en büyük armağan olarak zeytin ağacını yaratan tanrıça Athena, bu sayede yeni kurulacak şehre hükümdar olurken, tanrı ve tanrıçalarla kralların tacını süsleyen zeytin yaprakları ise içerdiği oleuropein maddesi sayesinde korona tedavisine bile umut oluyor. Avrupa Birliği tarafından tescillenen ilk ve tek Türk zeytinyağı olan Milas Zeytinyağı hem üreticisini hem de tüketicisini mutlu ediyor. Sizler için Milas'tan çıktık geldik geze geze.
Evet değerli izleyenler, Beşparmak Dağları'nın yanında Bapa Ada denilen yerdeyiz. Bapa Gölü manzaramız var. Ee, burada çok güzel otantik bir mekanı var ve aynı zamanda da zeytinyağı fabrikası var. Zeytinyağı sıkımı gerçekleşiyor. Ve zeytinyağı fabrikasının işletmecisi Burak Bey ile birlikteyiz.
E, işletmemiz aile işletmesi. Biz üçüncü kuşağız. Müşterisinin yani başkalarının zeytinleri buraya gel, fabrikaya gelir. Fabrikaya geldikten sonra sırasıyla içeri almaya başlarız. İşte e, ilk önce bir numara girer içeri. Zeytini döktüğümüz zaman ilk önce yıkanır zeytin. Üzerindeki tozu toprağa gider. Sonra gördüğünüz şu kırıcı dediğimiz sisteme girer. Burada da altı gözlü malaksörümüz var. Burada zeytin olgunlaşır. Yani yaklaşık kırk beş dakika ile bir saat arası burada mal bekler. Mal olgunlaştıktan sonra dekantör dediğimiz, beyin dediğimiz yani daha dekantör dediğimiz mala veririz pompa yardımıyla. Oradan en son separatöre gider. Separatörden de bitmiş halde evlere servis yapmaya başlarız. Ee, en büyük sıkıntımız zeytini bekletme sıkıntısı. Yani adam e, zeytini yapıyor. Bir hafta on gün zeytini evin önünde çuvalın içinde bekletiyor. Çuval ne kadar beklerse zeytin çuvalı ne kadar beklerse asit oranı yükseliyor. Getirip hemen sıkılmış olsa zeytinyağı biz dizem yağları yakalamış oluruz. Yani daha verimli, daha kaliteli yağ elde etmiş oluruz. Daha pahalı bir yağ satacağız. Aynı işçilik yapıyorsun. E, değişen hiçbir şey yok. Aynı getiriyorsun, götürüyorsun. Birini atıyorum yirmi liradan satıyorsun. Birini otuz liradan satıyorsun. Zeytin ne kadar beklerse kalitesi düşer. Niye bekletilirdi? Eskiden pres sistemi olduğu için ham zeytin preslere durmazdı. Kayardı. Pres sıkarken sağa sola yıkılırdı. Zor olurdu. Yani illa o zeytin içindeki suyu attırılırdı. Acı su dediğimiz suyu atılırdı. Ondan sonra preslere girerdi. Yani o şeyden daha biz kurtulamadık.
Zeytin diyarı Milas'ta kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi zeytinin dalından koparılıp soframıza gelene kadar olan aşamasını sizler için araştırdık. Milas Selimiye'ye bağlı Etrenli Mahallesi'ndeyiz. İşletmesinde doğal zeytin ve zeytinyağlarına yer veren Mustafa Bey ve eşi Serap Hanım'ın yanındayız. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mustafa Baş. E, yerlisiyiz buranın, Şenköylü. E, baba mesleğimiz zeytin ve zeytinyağcılık. E, tabii biz bu işi doğal yöntemle yapmak için ve de daha çok insana ulaşabilmek için e, böyle bir şey düşündük. Kendi zeytinlerimizi e, doğal yöntem tatlandırmayla ve daha çok insanlara yol kenarına inip e, natural bir şekilde yapıp daha çok insan kitleye ulaştık ve ulaşıyoruz da. E, ve buradaki amacımız bugün kırmızı zeytin nasıl yaptığımızı ve nasıl tatlandırdığımızı anlatmak istiyoruz asıl.
İsmim Serap Baş. Ee, eşim dediği gibi aynen burada beraber sekiz yıldır burada yol kenarındayız. on yıldır bu işi yapıyoruz. Doğal yoldan tatlandırmaya çalışıyoruz. Hiçbir kimyasal kullanmadan. Bugün size zeytini nasıl e, ayırdığımızı, yeşillik, e, kırma yaptığımızı, kırmızı renkte olanları çizik yapıyoruz. Bu şekilde elle birer birer ayıklanıyor, renk ayrımı yapılıyor. Yeşil zeytin, kırma zeytini Ekim aylarında toplamak gerekiyor. Gene içinde böyle kırmızıları oluyor. Onları biz gene elle ayırıyoruz sürekli yeşili ve kırmızısını. Ekim ayında yapılan zeytin tam kırma mevsimidir. Ee, güzel olgunlaşmıştır. Yani tam lezzetli dönemi.
İyi bir kırma zeytinin sırrı nedir?
İyi bir kırma zeytini çocuk gibi bakacaksın. <laughs> Önce her şey bakım istiyor. Ee, zeytin de öyle. Yani zeytini kırdım, kapattım, koydum olacak diye bir şey yok. Onu sürekli bakıyoruz, sürekli e, başındayız yani. Haftada bir suyunu değiştirerek ve tuz oranlarını ölçerek. Sadece tuz kullanıyoruz zaten e, kaya tuzu olarak. Yeşillerini ayırarak yani bu şekilde kırılıyorlar. Yani bu şekilde kırıldıysa zeytinin tam böyle mevsimidir. Çekirdeğinden güzelce ayıklaştığı zaman.
Yani yeşilini kırıyoruz, renklisini çizme yapıyoruz. İkisi farklı bir tat, farklı bir lezzet yaratacağız ikisini birlikte. Bir beş kiloluk pet aldık. İçine suyu doldurduk. Bir su bardağı kaya tuzu. Bu şekilde gösterdiğim gibi. Çok az da limon tuzu. Bunları hazırlıyoruz. Açtığımız bidonu Koyup öbür bidona koyup bunu eritip önce iyice eriyene kadar, emin olana kadar eritiyoruz ve ondan sonra şeye koyuyoruz. E, bidonlara koyuyoruz. Koyduğumuz suya kırmayı tatlandırıyorsak iki güne bir, çizik zeytini de haftada bir olmak suretiyle yapıyoruz. Ama koyduktan sonra suyunu bidonun kapağını sıkı olmasına dikkat edeceğiz. Çünkü hava almaması için bu şekilde. Tabii bunun tatlandığını nasıl anlayacağız? Yani kırma zeytini tadarak anlıyoruz tatlandığını. Bunun tuzunu çoğaltabiliyoruz. Eğer bekleyeceksek, yaza kalmasını istiyorsak bu iki su bardağı koyabiliriz tuzunu. İki su bardağı. Hemen tüketsek bu ideal gelir e, tatlanmasında. Kapağın tam dolu emin olduktan sonra. Bu kalan suyu ikinci turda tekrar kullanmak için arıyoruz.
Zeytinin sofralarımıza geliş sürecini hep beraber öğrendik. Şimdi de tatma zamanı. Hep birlikte tadalım. Evet, zeytinimizi yedik. Ee, gayet de güzel. Efendim, son olarak neler söylemek istersiniz?
Ya herkese zeytinimizi tatmayı e, ve bize gerekli bilgi almayı isterlerse yardımcı olmayı bekleriz. Ama özellikle tatmak için mutlaka bekleriz herkese zeytinimizi.
Herkesin yapabileceği bir şey. Yapamayanı da biz bekleriz buraya.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.